Söyleyemiyorum, çekme. İyi çeker sana gönderirim.
Söyle.
İyi çeker gönderirim canım.
Söyle abi, sen boş ver ya.
Yine karlar yağdı gönül dağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim?
Of of!
Yaz ayında gazel gazel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? Yaz ayında gazel gazel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim?
Yaşa toprağım, yaşa.
Of, gürledi bulutlar, yağmadı yağmur. Gözlerim yaşlı da yollarım çamur.
Of dünya.
Yare gidem dedim dedim, yetmiyor ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? Dosta gidem dedim dedim, yetmiyor ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim?
Kime ne söyleyeyim? Çok teşekkür ederim toprağım. Var ol, sağ ol.